Merhaba canlar, NERMİN EKER YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz. Bugün bizim komşumuzun oğlu Kerim. Misafirim Kerim. Parkta oynadı. Ben de parka oturmaya gittiydim. Tekrar Kerim'le geldik bizim eve, değil mi Kerim?
Hı hı.
Çikolata da verdim Kerim'e. Çikolata da yiyor. Tadı nasıldı Kerim?
Hı?
Tadı nasıldı?
Güzeldi.
Güzel miydi?
Hı.
Parkta ne yaptın?
Oynadım.
Başka?
Çamura.
Çamurda mı oynadın?
Hı hı.
Anne de kızdı değil mi?
Evet.
Ne dedi anne sana?
Kızdı.
Kızdı. Bizde kalacak mısın Kerim?
Evet.
Şekerin düştü, çikolatan.
Bir tane var mı?
Ne var mı?
Bir tane var mı?
Şarkı söyle de vereyim sana.
Bilmem. Nasıl da benden olmasın.
Başka?
Ama ben yapacağım. Onu yapacaktım.
Bugün sohbetimiz de Kerim'den olsun canlar.
Onu.
Kerim benim misafirim değil mi Kerim?
Evet.
Bizde kalacaksın değil mi?
Evet, ben sizde kalacağım.
He. Gökhan abi nereye gitmiş?
Ne?
Gökhan abi.
Eve gitti.
Eve mi gitti?
Hı hı.
Ha. Kerim bize şarkı söyledi. Bir tane daha çikolata vereceğim ben Kerim'e. Bir de sayı saysan Kerim.
4.
Birden başla.
5.
Hı.
4.
He.
10.
He.
20.
Başka?
10.
Okula ne zaman gideceksin?
Öğretmen ne dedim?
Ne zaman? Dur bakalım. Kaç yaşında gideceksin? 2 yaşında.
Hı hı.
Bak gözüküyor değil mi? 2 yaşında mı? 2 yaşında olur mu okul?
Hı hı. Tamam, doğru.
Tamam. Kreşe belki. Ablası bir tane çikolata daha ver. Şarkı söyledi Kerim. Ha, bir tane. Sen at bana çikolatayı. Buraya. Hı. Tekrar söyle Kerim, şarkını söyle de vereyim.
La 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 la.
Elin mi kirlendi? Bezden sil de gel. Bekliyorum seni. Gel.
Da benden vardın.
Söyledin mi?
Hı hı.
İyi. Sude ablan nerede?
Evde.
Evde. Akşama ne yiyeceksiniz Kerim?
Şey ekmek.
He?
Çay.
Çay, ekmek.
Hı hı.
Başka?
Köpek.
Ne?
Köpek yiyeceğiz.
Al Kerim. Aferin.
Babamım.
Otur hadi. Yanıma oturucun mu? Gel gel buraya otur. Kerim gel, bekliyorum seni.
Ya su içeceğim, su.
Oyuncakların var mı?
Var.
Nereden aldın?
Aldım.
Baban mı getirdi?
Hı hı.
İyiymiş. Yine getirecek mi baban sana?
Getirdi.
He?
Getirdi.
Getirdi.
Hı hı.
O kaçıncı oldu Kerim? Üçüncü mü oldu?
Hı hı.
Yeter. Başka yok.
Başka yok mu?
Yok, başka yok.
Hı.
Annene selam göndermek ister misin?
Hı hı.
Selam gönder annene.
Tamam.
Söyle. Anne, selamlar olsun sana de.
Anne. Anne selamlar olsun anne.
Rabia ablana da,
Abla sana da selamlar.
Sude'ye,
Sana da selamlar anne.
babana.
Babam da selamlar.
En çok kimi seviyorsun?
Babamı.
Anneni?
Babamı.
Anneni?
Seviyorum.
Kerim'in iki tane kafeste cücükleri var. Değil mi Kerim?
Evet.
Cücüklerin adı var mı?
Abdi dilim bu. O da adı.
Hı.
O da dilimdi. Bu da dilimdi.
Yeşil.
Yeşildi. Yeşildi.
He.
Aa demiş.
Kerim. O cücüklerini kebap edek mi Kerim?
Hayır edemez.
Şuraya gel hele. Kerim gel.
Ne yapıyorsunuz?
Kerim, tavuk cücük almışsın.
Hı?
Onu akşam kesek de yiyek.
Hayır. Güneşle.
He?
Abisi kebap edek. Ben ekmek sulayım abisi. 15
Kebap yapar mı?
Hayır, hayır, hayır.
tane.
Çok mu küçükler?
Hayır.
Ne kadar lan? Ne kadar? Boyu ne kadar?
Aşağıda.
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 Hı hı.
Küçük mü?
Yok yok. O Kerim'in onlar.
He, senin mi Kerim?
Hı hı.
Ha.
Bir tane yastık açıyorum bak.
İsimleri ne? İsimleri ne isimleri?
Biz Bir gel. Hayır.
Gökhan abisi. Gökhan abisi iki tane cücüğü var.
Yeni mi aldın?
Mesela babam aldı.
İki cücük.
Yeni mi aldın?
Babam aldı.
Babam mı aldı?
Kebap yapacak onları.
Kebap yapak mı?
Hayır.
Niye?
Hayır. Bak.
Senin terliğine baktım. Terliğin çok küçük ha senin.
Markette var mı? Markette tavuk.
Yok.
Niye yok?
Çölde var.
Babuk var dedin tamam bize.
Lan dur, lan dur, lan dur.
Tamam babuktan yapın dedin.
Baba.
Ben göndermedim.
Babuktan yapın diye kebabı.
Lan dur lan. Senin kuşları getir de sevek.
Getirsin de kebap edek.
Nasıl göstereyim?
İsimleri ne isimleri tavukların?
Yürü.
Ya tavuk değiller.
Balık var mı? Balık var mı balık?
Hayır balık değiller.
E, tamam.
Ne var sizde?
Bak mesela yazlar.
Hani baban nerede baban?
İşler bak. Uçaktan sana bana gele kalkıyor.
Baban nerede baban?
Mehmet Ali abisi. Ateşi yak sen. Kerim de cücükleri getirsin.
Aha.
Ben de ekmeği <laughs> sulayayım.
Hayır.
Ben de ekmeği sulayayım. Güzel 15 tane ekmek. Tamam mı Kerim?
Hayır.
Ne demek hayır?
Tamam hadi Kerim vedalaş.
Hayır.
Hadi hadi kapatacağım.
Gökhan.
Hadi görüşürüz de.
Hayır.
Görüşürüz.
Başka günde.
Hı?
Nermin teyzeme geldiğimizde görüşürüz de.
Ben nereye götürürüz derdim.
Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Hadi yap.
Hadi baba.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.